Canım. Ya Aslı daha hızlı kullansana ya, gidiyor adam.
Ben bu kadar hız yapıyorum Makbule abla. Acele giden ecele gider.
Uyanmadı mı hala?
Ya böyle şuursuz şuursuz yatıyor. Allah'ım sözlümün katili mi olacaktım ben? Aa, aa.
Namaste. Ne haber?
Anam! Ödümü patlattın ya. Ne o? Yılan mı onun içindeki?
Evet, yılan var. Ama uyuyor galiba. Hiç hareket ettiremedim.
Aman uyusun. Uyusun evladım. Sen de o gözlerin bana böyle bakma, tamam mı? Çünkü meymenet yok senin gözlerinde. Bana bakma öyle yani. Tamam mı? Yapma yani öyle. Şaykara. Şaykara. Şaykara.
Servahide, servahide, loli loli loli. Servahide, servahide, loli loli loli.
Oy Burhan. Ay inanamıyorum ya. Siz nasıl girdiniz buraya?
Kötü kalpli Mihracı Sacitray sizi kapatmış diye duydum.
Evet, beni buraya kapattı. Sen beni bulasın diye her gün sarımsaklı köri soslu bir şeyler yedim. Beni kokumdan bul diye.
Hissettim. Çok güzel. Vah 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 vah. Yeni Delhi'nin en güzel, en asil, en zengin kızının başına gelenlere bak, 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 bak. Merak etme Şahikara. Merak etme. Gideceğiz buralardan, şehrin gürültüsünden ve stresinden, ayrıca sokak ortasında başıboş gezen ineklerden ve maymunlardan kurtulacağız. Nepal'e yerleşeceğiz.
Ay ne güzel konuşuyorsun Burhan.
Ne oluyor lan? Ne güzel dans ediyorduk kızıyla.
Abi burada olduğunu öğrenmişler.
Ne abisi lan? Ben sana ne dedim Tanrı verdişi? Sen bana nasıl seslenecektin?
Ya çok aşağılayıcı oluyor öyle ya.
Ne aşağılaması? Sen kast sistemine göre zaten en aşağıdasın. Paryasın sen. Pabucumun paryası. Pabucumun paryası. Pabucumun paryası. Paryadan daha aşağısı mı var?
Tamam tamam. Sahip.
Efendim canım.
Sahip, Mihrace Sacit Reis senin saraya girdiğini öğrenmiş.
Ay ne?
Vay, namaste Buraş. Ne yapıyorsun bakalım?
Nasılsın hoşluk işte, iyi vallahi. Ben de sarayı turistik amaçlı ziyarete gelmiştim de... Ah, fotoğraf makinemi unutmuşum, onu alayım.
Gel lan buraya. Aslı yana, yaprak ayrıca. Yeter yavrum, çekilebilirsiniz.
Aman iyi be, havandan da geçilmiyor ha.
Bana bak, akrabasın diye haddini aşma, akrabalığını bil. Sana sarayda iş verdik. Git Buda'ya adak adak kır dizine otur. Buraş, Şahikara'ya aşıkmışsın ha?
He.
Şimdi vallahi hayatım normal koşullarda ki gördüğün gibi koşullar pek de normal değil. Seni fillere ezdirmek günlük hayatın bir parçası olurdu.
Evet efendim.
Ancak elim bir habere göre benim salak ablam Makbula seni beğeniyormuş.
Yapma ya.
Ben de aynen böyle söyledim. Ya koskoca Hindistan'da adam mı kalmadı, bu mu dedim. Ama gönül işte. İyi kız. Körili pilavı falan da iyidir. Yaşı da geçiyor. Gel hede.
Siz bana ne teklif ediyorsunuz?
Allah Allah. Ya arkadaşım Sanskritçe konuşuyorum. Gel al şu kızı rahat et. Hem mesut ol hem de 5 rupisiz halinle gel Makbule'nin bütün mallarını da Indira Gandhi, daha ne olsun?
İstemiyorum ya. Bak yükselttin beni, istemiyorum dedim. Evde kalmış kız kardeşini bana yamamaya çalışıyorsun. İstemiyorum. Ben Şahikara'yı istiyorum.
Yok ya. Sen kendini bulunmaz Hint kumaşı mı sandın? Mihraciye karşı mı geliyorsun Buraj? Var mı bende o göz?
Var sende o göz. Alnında üçüncü göz. Dikkat ettim, dördüncü göz nerede? Şurada siyah et beninde. Nerede beşinci göz?
Göstereyim mi?
Terbiyesizleşme lan!
Anlaşıldı. Senin Ganj nehrinde çamaşır yıkama zamanın gelmiş oğlum.
Ganj nehrinde mi? Çamaşırcı olarak mı?
Hayır. Kül olarak.
Hey! Hayt! Bizim elimizde herhalde mango toplamıyor. Hayt!
Kardeş ne yiyor bu?
Ha? Tanrı bir dişi. Gel lan buraya.
Bak Buraj, seni uyarıyorum. Buyruğuma karşı gelirsen Şahikara'yı da seni de öldürürüm.
What? Oh shit.
Sahip dublaja mı geçtin?
He, Bollywood'u dünyaya açmaya çalışıyor da bakacak. Kısmet.
Aa, Burhan Bey. Ne oluyor burada ya?
Ne haber Makbula?
Beni görmek için mi saraya girdiniz?
Burhaj, söylediklerimi unutma.
Evet, senin için girdim Makbula.
E o zaman muson yağmurları zamanı çifte düğün yaparız ha. Şahikara ve ben, Burhaj ve Makbula. Makbula, Burhaj seni istemeye gelmiş.
Ay inanmıyorum. Ölümü yak Sacit Ray. Doğruyu söyle, gerçekten mi?
Ah, Şahikara, beni affet.
Bir dakika be, Sacitray. Hop, çüş.
Nasıl yani?
Bebeğim sen mihracı olabilirsin ama bir yere kadar. Bu sarayı kim finanse ediyor? Benim babam. O zaman mihraca kim? Bir yerde ben. <laughs> Ben seni rupilerimle döverim bebeğim ya. Ya olmadı üçüncü gözümle döverim be.
Ah tatlım.
Seninle çok güzel bir Ramayana fantezisi yaşadık ama bitti. Burhaj'la birbirimizi seviyoruz. Sana namaste, bana namaste. Aman kasma be artık kendine. Tepsi popo. Keltoş. Aa! Durdum durdum Taç Mahal kadını çizgimden kaydım yine be.
O zaman ben de aradan çekilip kendimi meditasyona vereyim bari, değil mi kız?
E ben ne halt edeceğim?
Karışmak gibi olmasın abi ama Zeynep Hacı diye bir kız var, hizmetçi. Fena da değil, sana da aşıkmış.
Zeynep Hacı mı?
Evet sahip.
Sahip mahip boş ver ya. Zaten kast sistemini de içine ettik. Gel bakayım sen şöyle. Sen bayağı güzelmişsin. <laughs> Tamam tamam olur bu. <laughs>
Ha şimdi akraba olduk değil mi?
O zaman mutlu son dansı yapalım mı?
Ya ne dansı, dans, dans, dans. Vallahi kim inanır buna? Raj Kapoor inanır.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.